Bismillahirrahmanirrahim. Nahiv kitabımızın 15. dersiyle tekrar birlikteyiz bugün. Minel Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'den isimli bir dersimiz olacak. El kelimatul cedidetu, yeni kelimelerimiz. Zâde, men etti, yezudu, men ediyor. Fiil-i muzari. Hazzun, pay, nasip olacak. Nasibun, pay ve nasip hakkında kullanılan hazzun kelimesi. Şimdi ayeti kerimelerimiz var. Bu ayeti kerimelerimizi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve dehale me'ahu es-sicne. Onunla beraber zindana girdi. Feteyani, iki genç. Onunla beraber iki genç zindana girdi. Bel yedahu, bilakis onun iki eli mebsutatani, açıktırlar. Yunfiku keyfe yeşâ, dilediğine verir, dilediğine infak eder. Ve emmel gulâmu, erkek çocuğuna gelince fekâne ebevâhu mu'mineyni, onun ana babası iki mümin kimselerdi. وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ Medyene, Medyen suyuna varınca, Medyen suyuna vardığında vecede aleyhi, o suyun başında buldu. Ümmeten minen nasi, insanlardan bir grup buldu. Yeskune, hayvanlarını sular halde insanlardan bir grup buldu Medyen suyuna varınca. Ve vecede min dunihim, ve onların gerisinde de imraeteyni, iki tane bayan buldu. Tezudani, hayvanlarını su içmekten men eden, su içmekten engelleyen iki bayan buldu. İşte buradaki tezudani az önce kelime bölümünde okuduğumuz zade ve yezudunun fiili muzari versiyonu. Felemme dehalu ala Yusuf'e, Yusuf aleyhisselamın huzuruna vardıklarında eve ileyhi, kendisine çekip kucakladı. Yusuf aleyhisselam kendisine çekip kucakladı. Kimi? Ebeveyhi, anne ve babasını. Ve kâle, dedi ki, ve kâle duhulu Mısır'a, Mısır'a girin.
İnşaallahu aminin. İnşallah emin bir halde, güvenilir bir halde Mısır'a girin dedim. Yusikumullahu fi evladikum. Allahu Teala yusikum sizlere tavsiye eder fi evladikum evlatlarınız hakkında, yani evlatlarınızın mirastaki payları hakkında Allahu Teala size tavsiye eder. Lizzekeri erkek için mislu hazzil unseyeyn iki kadının payı gibi Allahu Teala size erkek çocuklarınız için mirasta bunu ne yapar? Tavsiye eder. Şimdi bizler bu okuduğumuz ayeti kerimelerin içerisinde aslında farkında olmadan müsenna isimler, müsenna kelimeler okumuş olduk. Bugünkü dersimizin nahiv bölümünde de zaten neyi öğreneceğiz? İnşallah i'rabul müsenna, müsennanın ya da diğer bir tabirle tesniyenin irabını öğrenmiş olacağız. Şimdi az önce okuduğumuz ayeti kerimelerde geçen cümlelerimiz var ve bu cümlelerimizin içindeki isimlerimiz var ve bu isimlerimizin türü yani müsenna olmalarına bakacağız ve müsennalık iraplarını da bu son bölümde ele almış olacağız. Hemen ilk cümlemize bakalım. وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ. Onunla beraber zindana iki genç girdi. İşte burada feteyani, buradaki feteyani bir isimdir ve müsenna bir isimdir ve buradaki irabı elif ile merfu olmasıdır. Çünkü feteyani bu okuduğumuz cümlenin failidir. O zaman biz irab ederken feteyani failun merfu'un bil elifi li'ennehu müsenna, faildir. Elif ile merfudur. Çünkü müsennadır irabını kullanacağız. Ve buradan da anlıyoruz ki müsennalar merfuluklarını elifle alırlar. Ya da şöyle söyleyelim, müsennaların merfuluk alameti eliftir dammenin yerine sayın hocalar. Yedahu, onun iki eli mebsutatani açıktırlar. Buradaki müsenna ismimiz şuradaki yedâ'u kelimesi. Aslında mebsutatani de burada müsenna ama biz öncelikle burada yedahu'yu inceleyelim. Yedahu müsenna bir isim ve kendisi merfu çünkü müpteda. Yedahu merfu ve müpteda, daha doğrusu müpteda olduğu için merfu ve ne ile merfu? Elif ile merfu. Az önce söyledik, müsennalar elif ile merfu olurlar demiştik. Ve bakın şurada feteyani idi.
Burada da normalde yedani olmalı. Yedani olmalı. Ama bunun sonundaki nun huzifet, hasfedildi. Niçin? İzafetten dolayı, yani muzaf olduğundan dolayı bu müsennanın nunu hasfedildi. Ve şu sonundaki hu da bizim muzafın ileyhimiz olacak. Bunu birazdan kaidede tekrar göreceğiz ama şimdiden şöyle bir ön bilgi olması için bunu paylaşayım. Eğer bir müsenna isim ya da bir cemi müzekker salim isim muzaf olduklarında bunların nunları hasfediliyor Arapçada. Normalde bu yedani idi. Tek başına olsaydı yedani. Ama yede, yedani bölümü muzaf olur da yanına da muzafın ile eğer getirmek isterseniz, yani onun iki eli ya da benim iki elim ya da senin iki elin demek isterseniz, o zaman sonundaki nun izafetten dolayı, yani muzaf olduğundan dolayı ne olacak? Hasfedilecek. Şu mebsutatani'yi de biz irab edelim. Burada kitabımız bunu yazmadı ama mebsutatani de haberdir ve merfudur. Ne ile merfu? Elif ile merfu, çünkü kendisi müsennadır. Tıpkı feteyani gibi. Bir diğer cümlemiz fekâne ebevehu, onun anne ve babası idiler. Mümineyni, iki mümin kimselerdi. Şimdi öncelikle burada ilk müsenna ismimiz ebevehu ismi. Yani ebeve bölümü bizim burada müsennamız. Bakın ebevehu müsenna ve burada hangi irapta? Kâne'nin ismi olarak gelmiş bakın. Burada müsenna bir isim kâne'nin ismi olarak gelmiş. O yüzden diyeceğiz ki ebevehu ismu kâne, kâne'nin ismidir ve elif ile merfudur. Çünkü müsennalar merfulukları elifle olur söylemiştik ve kâne'nin ismi de Arapçada merfu olan gruplardandır. Tabii ki yine burada ebevâni'nin nunu hasfedildi. Ve nunu huzifet lil idafe. Yine neden? Çünkü burada müsennamız muzaf olarak gelmiş. Az önce dedik ki müsenna muzaf olursa nunu hasfedilir. Şuradaki hu da bizim muzafın ileyhimiz olacak sayın hocalarım. Yani ebevani müsennası kâne'nin ismi ve elif ile merfu. Aynı zamanda muzaf olduğu için nunu hasfedildi. Şuradaki hu da onun muzafın ileyhi olacak. Bakalım mümineyniye. Mümineyni de müsenna. Mümineyni de müsenna burada ne olarak gelmiş? Kâne'nin haberi olarak. Mümineyni haberu kâne, kâne'nin haberidir ve ne ile mansuptur? Çünkü kâne'nin ismini ref, haberini nasb yapıyordu. Burada mümineyni kâne'nin haberi ve ne ile mansup? Bakın ye ile mansup. Ye ile mansup. O zaman kaidemizde şunu da ekleyelim. Müsenna isimler elif ile merfu olurlar.
Y ile mansup ve mecrur olurlar. Mesela burada y ile mansup oluşunu gördük. Şimdi de y ile mecrur olmasına bir bakalım. Lizzekeri erkek için mislu hazzil unseyeyn iki bayanın payı vardır. Burada el unseyeyni müsenna. Şuradaki unseyeyni müsenna. Aynı zamanda ne olarak gelmiş bakın? Hazzinin muzafın ileyhi olarak gelmiş. Yani bizim müsennamız muzafın ileyhi olarak gelmiş. O zaman diyeceğiz ki bunun irabına muzafın ileydir burada el unseyeyni ve ye ile mecrurdur. Şimdi muzafın ileyler her zaman mecrurdur Arapçada. Eğer bir müsenna isim muzafın iley olursa o zaman ne ile mecrur olacak? Y ile mecrur olacak. Çünkü biz az önce dedik ki müsennalar elif ile merfu olurlar. Y ile mansup ve mecrur oluyorlar. Bel yedahu mebsudatani. Bakın şurada yedahu mebsutatani irab etmişti. Burada bir daha bel yedahu mebsutatani yeniden irab etmiş. Yani bu muhtemelen burada yazım hatası ama biz yeniden irab edelim. Aslında burada yedahu'yu irab edip mebsutatani etmemişti. Onu biz irab etmiştik. Keşke burada da mebsutatani'yi irab etseydi en azından ama yine yanlışlıkla bence yedahu'yu irab etmiş. O zaman bir daha hatırlayalım. Yedahu burada müptedaydı ve elif ile merfu. Muzaf olduğundan da nunu hasfedilmişti. Hu onun muzafın ileyhiydi. Mebsutatani de haber ve elif ile merfu olacaktı. Ve vecede min dunihim, onların gerisinde buldu. Ne buldu? İmraeteyni, iki bayan buldu. Tezudani, yani hayvanlarını su içmeden engelleyen iki bayan buldu. Şimdi burada imraeteyni bizim mef'ulü bihimiz. Bu cümlemizdeki müsenna ismimiz imraeteyni aynı zamanda mef'ulü bih. O yüzden ne olması lazım? Mef'ulü bihlerin mansup olduğu için bunun da mansup olması lazım. Bu müsennanın mansupluk alameti ne olacak? İşte buradaki y olacak. Okuyalım. Mef'ulü bihtir ve y ile mansuptur. Bakın az önce söyledik, bir daha söyleyelim. Müsennalar elif ile merfu olurlar. Y ile mansup ve mecrur olurlar. Son cümlemiz e ve ileyhi ebevey, yani kendisine çekip bağrına bastı anne ve babasını. Burada ebeveyhi yine bizim mef'ulü bihimiz olacak. Yine bizim mef'ulü bihimiz olacak. Normalde bu ebeveyni idi.
Ebeveyni idi. Ama ebevey mef'ulü bi olduğu için bakın ye ile mansup ve muzaf olduğu için de nunu hasfedildi bakın. Hi burada muzafın iley, ebevey de bizim muzafımız kaldı. Normalde bu tek başına olsaydı ebeveyni olacaktı. Yani merfu halinde ya da muzaf olmadığı hallerde diyelim nunu hasfedilmiyor ama muzaf olduğunda nunu hasfedilecek. Hemen irabımıza bakalım. Ebeveyhi burada mef'ulü bihtir ve ye ile mansuptur. Ve nunu huzifet, sonundaki nun hasfedildi. Neden? İzafetten dolayı, yani muzaf olduğu için nunu hasfedildi. Ve şuradaki h de bizim neyimiz olacak? Muzafın ileyhimiz olacak sayın hocalar. Şimdi gelelim kaide bölümümüze. Biz bu okuduklarımızdan ne anladık? Ben defalarca tekrar ettim sizin için ama şimdi bir de bunları yazılı olarak görelim. Yu'rabu el müsenna, müsenna irab edilir. Hasbe mevkiihi fil cümle. Yani cümledeki konumuna göre. Yani merfuysa müsenna merfu olacak. Mansupsa mansup olacak. Mecrursa mecrur olacak. Peki nasıl merfu oluyorlardı? Ve yurfe'u bil elifi, müsennalar elif ile merfu olurlar. Ve yunsabu ve yücerru bil ya, ye ile de mansup ve mecrur olurlar müsennalar. İkinci kaidemiz nunun hasfedilmesiyle alakalı. Tuhzefu en nunu fi ahiril müsenna, müsennanın sonundaki nun hasfedilir. Ne zaman? İzâ kâne mudafen. Eğer müsennamız muzaf olursa ya da az önce gene söylemiştim, cemi müzekker salim bir isim yine muzaf olursa bunların sonundaki nunlar muzaf olduklarından dolayı hasfedilirler. Ne gibi? Bel yedahu mebsutatani. Normalde bu yedani idi. Yedani idi ama yeda müsennası muzaf olduğu için sonundaki nun hasfedildi ve hu da onun muzafın ileyhi olarak burada durmakta. Evet, böylelikle 15. dersimizi sonlandıralım. Kitabımız her dersinde bir konu anlatımı, bir tedribat, alıştırma bize veriyordu ama 15. dersimizde bize hiçbir alıştırma sunmadı. Ama bunun karşılığında da 16. dersin alıştırmasını son derece bol tutarak açığı kapattığını söyleyebilirim. Evet, kendinize iyi bakın. 16. derste görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları diliyorum Sayın Hocam.